Şimdi korkunç çöpçünün işini bitirme zamanı geldi. Hazır mısın Arda?
Neredesiniz lan? Çıkın lan veletler. Çıkın.
Olamaz. Sesi de duyuluyor. Arda, peki nasıl yapacağız bunu? Rüzgar, şimdi gidelim markete girelim. Marketten de silah alacağız, tamam mı? Silahla onun işini bitirebiliriz. Ya Arda, markete girelim de market bu saatte kapalıdır. Nasıl gireceğiz? Tabii ki de anahtarla. Baksana, anahtarı aldım. Marketin anahtarı bu. İşte bu. Arda, nereden buldun bu anahtarı? Babamdan aldım. Babamda da marketin anahtarı vardı. Haydi her neyse hemen markete gidelim de silah alalım. Tamamdır. Arkadaşlar, çöpçüye yakalanmadan markete gitmemiz lazım. Şuraya değil. BİM'e gireceğiz. Haydi Arda gel çabuk. Çöpçünün kamyonu burada. Dikkatli olmamız lazım. Çabuk gel Arda, çabuk. Hemen girelim şuradan. Aç şu kapıyı haydi haydi. Tamam tamam açıyorum. Haydi açıl açıl. İşte bu açıldı. Rüzgar gel haydi gel. Çabuk. Burada silahlar var. Şu silahlara baksana Rüzgar. Buradaki silahlardan alalım. O korkunç çöpçünün işini bugün bitireceğiz. Her ne olursa olsun öldüreceğiz onu. Çok iyi be, çok iyi be. Şurayı da kapatalım. Evet tamamdır. Bize aslında bir tane silah yeter ama ne olur ne olmaz biz yine yanımıza bir tane tekli de alalım. Evet, ben şu silahtan alacağım. Bir tane şöyle, iki tane de mermi alayım. Tamamdır. Bir de şu teklilerden alayım. Bir tane yeter. İki tane de mermisinden alayım. Tamamdır. Arda sen de al silah. Alıyorum alıyorum bekle. Haydi çabuk. Dışarıda bekliyorum ben de. Çöpçü buraya gelirse hemen seni uyaracağım. Hızlı ol. Evet arkadaşlar. Bugün o çöpçünün işi bitecek. Silahı da doldurayım şöyle. Gel bakalım buraya çöpçü. Gel bakalım. Benim silahımda susturucu da var. Evet evet benimkinde de var. Ateş et bakayım be. Tamam. İşte fazla ses çıkmıyor.
O ses de neydi? Marketin orada kim var?
Geliyor buraya, geliyor. Gel çabuk. Şurada saklanalım. Çabuk hızlı ol çabuk. Hemen şurada saklanalım. Geldiği gibi ateş edeceğim. Haydi Arda gel. Rüzgar dostum. Kaç Rüzgar, sakın gelme kaç.
Sen demek ki buradasın. Ne yapıyorsun lan? O sel- elindeki silahla beni mi vuracaksın ha?
Bana bak çöpçü. Ya da çöpçü abi. Çöpçü abi yalvarırım bana bir şey yapma ya. Sen neden bizi sevmiyorsun?
Ben hiç kimseyi sevmem. Bu saatte dışarıda ne işin var? Geberteceğim seni.
Rüzgar kaç dostum, bırak beni.
Geberteceğim seni.
Hayır, yardım edin. Olamaz, Arda yakalandı. Ne yapacağım şimdi, ne yapacağım? Yeter yeter, çıkacağım karşısına. Bana bak lan. Bırak lan arkadaşımı, çabuk bırak.
Demek ki sen de buradaydın. Sen de gel.
Bu boy ne ya? Ateş ederim bak, ateş ederim.
Haydi etsene. Bakayım mermi işleyecek mi?
Geberteceğim seni. Geber! He?
Neden? Neden bir şey olmuyor? Neden?
Şimdi beni çok kızdırdınız.
Hayır, kaç Rüzgar kaç. Çabuk koş dostum.
Gelin lan buraya. Kaçamazsınız.
Arda gel çabuk gel. Çabuk şuraya gir çabuk. İçeri gir çabuk. Arda gel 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 gel. Haydi hızlı ol çabuk. Geldim geldim. Rüzgar mermi işlemedi, gördün mü? Evet evet. Ateş ettim ama mermi işlemedi. Öyle büyük ki. Mermiler çok ufak. Onu yaralayamıyoruz bile. Ne yapacağız biz ya?
Neredesiniz lan? Bu şehri başınıza yıkacağım. Bu şehirde kim var kim yok öldüreceğim hepinizi. Neredesiniz? Gebereceksiniz.
Olamaz ya, olamaz. Babamlara haber vermemiz lazım. Babamlar şu anda evde uyuyorlar. Kerem komiser umarım şu çöpçüyü görür ya, umarım. Kerem komiser de göremezse var ya, şehri yerle bir edecek bu. Nerede acaba şu anda? Etrafta gözükmüyor. Buralarda bir yerlerde kesin.
Yakalayacağım sizi veletler. Sizi yakalayacağım.
Olamaz. Burada. Etrafta bizi arıyor. Sessiz ol, sakın ses çıkartma. Bizi göremez burada. Dışarıdan burası gözükmüyor. İçeriden dışarısı gözüküyor ama dışarıdan içerisi gözükmüyor. İşte bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Dışarıdan göremez yani bizi. Her neyse arasın dursun. Şimdi Arda bir plan yapmamız lazım. Yanında telefon var mı? Hayır ya, ne telefonu? Ne yapacağız biz, ne yapacağız? Şehrimiz yerle bir edecek bu. Tamam Arda, sakin ol, sakin ol, sessiz ol. Bak Kerem komisere haber verirsek Kerem komiserle beraber bir önlem alabiliriz. Şu pislik çöpçüden kurtulabiliriz. Tamam mı? Ama ilk önce Kerem komisere haber vermemiz lazım. İyi de nasıl yapacağız bunu? Şurada dolaşıp duruyor. Buradan çıkamayız ki. Evet doğru söylüyorsun. Ama buranın bir çıkışı daha var, bunu unutma. Öteki çıkıştan çıkarak Kerem komisere haber vermeye gidebiliriz. Hatırlamıyor musun? Buranın tek çıkışı burası değil. Evet doğru. Aşağıda gizli yeraltı şehri var. Gizli yeraltı şehrinin diğer kapılarından çıkabiliriz. Aynen öyle. Haydi gel şimdi takip et beni. Diğer çıkıştan çıkacağız ve bu sayede çöpçü bizi görmeden Kerem komisere gidip haber verebiliriz. Haydi çabuk gel. Şuradan aşağı atlayalım hemen. Gel Arda. Geliyorum geliyorum, arkandayım. İşte geldim. Çabuk Arda çabuk. Diğer çıkıştan hemen çıkalım. Şu çöpçüyü atlattığımız iyi oldu. Haydi gel. Hemen gidelim Kerem komisere haber verelim. Evet işte bu. Çıkış buradaydı. İşte bu çıkış. Bu çıkıştan bahsediyorum Arda. Çabuk gel. Hemen gidip Kerem komisere bu çıkıştan çıkarak haber verebiliriz. Çöpçü bizi bu sayede yakalayamaz. Evet Rüzgar, çok iyi düşündün dostum ya. O çöpçüden nefret ediyorum ya, nefret. Ben de ben de. Her neyse çıkışa ulaşmak üzereyiz. Arkadaşlar Kerem komisere haber verebilirsek çöpçünün ne kadar kötü birisi olduğunu o da görecek ve bu sayede bir önlem falan alacağız. En azından çöpçüye karşı polislerin de haberi olur ve polislerle beraber hareket edersek bu çöpçüden kurtulabiliriz. Hemen yukarı tırmanalım. Burası otele giriyor arkadaşlar. Otelin içine çıkacağız şimdi, bakın göreceksiniz zaten.
Evet işte bu. Bakın arkadaşlar, otel burası, gördünüz mü? Çok güzel. Şimdi Kerem komisere haber vermeye gidebiliriz. Çöpçü şu anda bizi burada bulamaz. Şu kapıyı da kapatalım da. Evet tamamdır. Gel çabuk gel. Kerem komisere haber vermeye gidiyoruz. Çöpçü bizi görmesin. Evet diğer çıkıştan çıkmayı başardık. Çöpçü hala eczanenin orada büyük ihtimal bizi arıyor. Şu uzaktan bakalım da. Acaba çöpçü hala orada mı? Anlarız şimdi. Gel Arda. Arkandayım arkandayım. Sessiz ol, duymasın bizi. Tamam tamam merak etme. Çöpçü buralarda bir yerlerde hala. Sessizce gidelim, hemen polis merkezine girelim. Haydi. Tamam Rüzgar tamam. Kerem komisere haber verirsek bizim için çok iyi olacak. Evet Arda evet doğru söylüyorsun. Çöpçü hala eczanenin orada olabilir.
Neredesiniz lan? Nereye saklandınız? Çıkın.
İşte sesi o taraftan geliyor. Gel gel biz şuradan girelim. Çabuk Arda. Kerem komisere haber verelim hemen. Bu sayede diğer korumaların da haberi olursa bu çöpçüyle hepimiz ortak savaşabiliriz ve çöpçüden kurtulabiliriz. Her neyse gel çabuk gel. Hala orada galiba, eczanenin orada. Polis merkezine girmeyi başardık. Kerem komiserim, Kerem komiserim burada mısınız? Kerem komiserim ses verin.
Çocuklar yukarıdayım, gelin buradayım, ne oldu?
Yukarıdaymış. Kerem komiserim. Kerem komiserim kötü bir şey oldu.
O elinizdeki silahlar da ne çocuklar? Bırakın çabuk onları. Gecenin bir vakti sizin burada ne işiniz var?
Kerem komiser sakin ol. Şehirde bir çöpçü vardı ya, delirdi. Korkunç çöpçü delirdi. Şehri yok edeceğini falan söylüyor. Boyu kocaman. Kurşunla geçirmiyor. Bir şey yapmamız lazım.
Çocuklar ne diyorsunuz siz? Nerede şu anda o?
Dışarıda eczanenin orada. Etrafta bizi arıyor. Öldürecek bizi Arda ile beraber.
Çocuklar ne yaptınız siz ya?
Ya biz bir şey yapmadık. O kötü birisi.
Her neyse gidelim de gösterin şunu bana haydi.
Tamam Kerem komiserim, gelin takip edin. Çabuk hemen çöpçünün yanına gidelim. Nerede olduğunu göstereceğiz size Kerem komiser. Çabuk gelin haydi. Eczanenin orada. Bakın buralarda bir yerlerde, sessiz olun lütfen.
Çocuklar ne yaptınız siz o çöpçüye? Neden kızdırdınız?
Bir şey yapmadık. İşte orada bakın. Geziyor etrafta. Lütfen Kerem komiserim. Kurtarın bizi bu beladan lütfen. İşte bakın burada.
Artık kimse bu şehirde rahat rahat dolaşamayacak. Hiç kimse. Sıkıysa biriniz dışarı çıkın da yüzleşelim. Bakalım bu saatten sonra bu şehirde rahat rahat gezebilecek misiniz göreceğiz.
Sessiz olun. Sakın ses çıkartmayın. Vallahi o yaratık evi başımıza yıkar, tamam mı? Tamam baba. Babacım çok korkuyorum. Korkma kızım korkma. Kurtulacağız bu yaratıktan.
Fakir ne yapacağız şimdi? Bu dışarıdaki yaratığa mermi de işlemiyormuş.
Evet babacım. Biz Rüzgar'la beraber bu yaratığa ateş ettik. Yemin ederim bak, hem de o kadar yakından ateş ettik ki. Ama bir şey olmuyor baba. Bu adamı aldığınız şehre çöpçü diye, bu adam çöpçü falan değil, bir yaratık bu.
Oğlum ne kadar yakından ateş ettiniz ama.
Babacım çok yakından ateş etti Rüzgar.
Buna kurşun işlemiyor. Mermi geçirmiyor bu adam. Çok güçlü. Başka bir şey düşünmemiz lazım. Olamaz ya. Ben hemen zengine telefonla haber veriyorum. Bekleyin burada. Tamam mı? Sakın ama sakın bu odadan dışarı çıkmayın. Şu anda buralarda bir yerlerde.
Neredesiniz lan? Ses verin.
Olamaz burada. Tam dibimizde. Evin tam dibinde bakın. Sakın ses çıkartmayın. Tamam mı? Böyle sessiz sessiz konuşun sakın. Haydi zengin, aç sen de şu telefonu artık.
Alo fakir. Ya fakir ne oldu gece gece ya?
Zengin abi. Zengin, hemen bizim eve doğru gelmeni istiyorum. Şu şehre aldığımız çöpçü var ya. Bu çöpçü delirdi abi. Kocaman boyu var. Etrafa saldırıyor. Bizi arıyor her yerde, öldürecek. Ama zengin bize gelirken sessiz ol, tamam mı? Ya da sen gelme, ben size gelirim.
Fakir ne saçmalıyorsun ya? Uykuluyum zaten, ne dediğini anlamıyorum bile.
Zengin tamam abi. Ben size doğru geliyorum. Bekle beni.
Tamam fakir tamam, hadi gel kapıyı açıyorum.
Tamam abi, çok sessiz ol. Ben zenginlere gidiyorum. Siz sakın evden çıkmayın, tamam mı? Fakir ben de seninle geleyim mi? Ya Kerem komiser gelme. Ne kadar az kişi o kadar iyi. Ben gidiyorum zengine her şeyi anlatacağım. Daha sonra bir şeyler yaparız artık. Bir plan mı yaparız artık, ne yaparız bilmiyorum. Her neyse haydi görüşürüz. Bakın Arda oğlum evden sakın çıkmayın, tamam mı? Yaramazlık yapma. Tamam baba tamam, söz veriyorum çıkmayacağım. Tamam güzel. Hemen gidip zengine her şeyi anlatayım. Şu çöpçüden kurtulalım ya. Biz gerçekten bu adamı neden aldık ki? Çöpçü diye aldık, bir yaratık çıktı resmen. Her neyse zengine haber vereyim hemen. Zenginlerin eve geçmem lazım. Çok sessiz olacağım. Yaratık hemen burada. Zengin abi, zengin.
Gel fakir gel, ne oldu?
Zengin abi çok kötü şeyler oluyor. Şurada bir çöpçü var. Daha doğrusu bir yaratık.
Fakir, çöpçüden bahsettin telefonda da tam anlamadım, uykuluydum. Bir de anlat bakayım.
Zengin, şehrimize çöpçü diye aldığımız adam var ya, bu bir yaratığa dönüştü abi. Upuzun boyu var. Bu adamdan kurtulmamız lazım.
Tamam fakir, gidelim o zaman. Kovalım onu işten.
Hayır abi, bize saldırmaya çalışıyor.
Ne diyorsun sen? O zaman öldürelim onu fakir.
Zengin, kötü bir haberim daha var. Bu yaratık kurşun geçirmiyor abi. Ateş etmiş rüzgar falan ama mermi işlememiş.
Rüzgar nerede peki, sizde mi?
Yo, rüzgar bizde değil.
Olamaz. Rüzgar nerede fakir?
Zengin bizde değil abi, burada değil mi?
Hayır fakir, burada da değil, eve hiç gelmedi ki. Akşam dışarıda Arda ile beraber oyun oynuyor diye sanıyordum ben.
Zengin vallahi gerçekten bizde de değil abi.
Olamaz. Fakir, ne yapacağız şimdi?
Yardım edin lütfen. Bu rüzgarın sesi. Rüzgar dışarıda.
Fakir, oğlumu kurtarmamız lazım.
Hayır abi, sakin ol.
Babacığım, babacığım bu çöpçü bana kötü davranıyor. Lütfen neredesiniz? Zengin abi, şu anda bir şey yapamayız. Gerçekten bak. Sakın ama sakın gitme. Sana da aynısını yapar. Yenemezsin onu. O hasar yemiyor abi. Ona vursam bile işlemez yani.
Fakir oğlum elinde ama.
Tamam abi tamam, halledeceğiz, merak etme. Kal şimdi burada abi. Ben uzaktan bakacağım şuna, tamam mı? Sakın buradan ayrılma. Haydi zengin. Burada kal abi lütfen.
Fakir ama Rüzgar orada.
Zengin burada kal diyorum sana. Battırma beni. Evet gideyim şuna uzaktan bakayım. Ne kadar az kişi o kadar iyi. Bu yaratığı biz neden şehrimize çağırdık ya, neden? Etrafta gözükmüyor. Nerede bu, nerede? Nereye gitti şimdi? İnsanlara zarar veriyor. Sanırım şehri boşaltmamız lazım. Bu yaratıkla baş edemeyiz çünkü. Rüzgar, Rüzgar neredesin? Yardım edin. Çok kötüyüm. Rüzgar, evladım neredesin Rüzgar? Hı? Rüzgar ne oldu sana? Fakir amca ayağıyla ezdi beni. Çok kötüyüm fakir amca. Yardım. Aa, fakir amca. Rüzgar beni bırakma. Lütfen Rüzgar. Rüzgar. Hala nefes alıyor. Bir şey yapabiliriz. Gel Rüzgar gel şöyle. Zengin Rüzgar'ı getirdim abi.
Fakir oğluma ne oldu?
Zengin o büyük yaratık Rüzgar'ı ayağıyla ezmiş. Rüzgar bilincini kaybetti şu anda. Ne yapacağız abi?
Fakir bilmiyorum. Hastaneye götüremeyiz ama bize de zarar verebilir.
Evet abi, şehri terk etmek zorundayız. Şehri terk edeceğiz. Sen hemen git Barbie'ye ve Öykü'ye haber ver, hazırlansınlar haydi. Rüzgar'ı şehir dışında bir hastaneye götürürüz.
Tamam fakir tamam. Şehri bu yaratığın eline bırakacağız demek ki.
Yapacak bir şey yok abi. Ben de gideyim korumalarla konuşayım. Tüm korumalarla konuşmamız lazım. Sabah da olmaya başladı. Evet, gideyim tüm korumalara haber vereyim. Telefon çalıyor. Alo, ne oldu Kerem komiser?
Fakir, dışarıdan surların oradan korumalar aradı az önce. Bu yaratık bir sürü korumayı öldürmüş.
Ne diyorsun Kerem komiser? Ne yapacağız şimdi?
Fakir, bence şehri terk edelim.
Evet Kerem komiser. Çabuk evdekilere haber ver. Sen hala evdesin değil mi?
Evet evet evdeyim, merak etme.
Tamamdır. Hazırlanın çabuk, şehri terk edeceğiz. Rüzgar da yaralanmış zaten. Bilincini kaybetti şu anda. Baygın yatıyor. Hemen şehri terk etmemiz lazım.
Hepinizi geberteceğim korumalar, kaçmayın.
Duydun mu sesi?
Duymaz olur muyum fakir? Bu yaratık hepimizi öldürecek.
Evet evet. Lütfen hazırlanın. Hemen şehri terk edeceğiz. Hemen gidip şehirdeki diğer insanlara da haber vermem lazım. Herkes şehri terk edecek şu anda. Başka bir şehre gidiyoruz topluca.
Değerli halkım, lütfen sakin olun. Şehri terk etmek zorunda kaldık. Evet ama gerçekten çok mutsuzum böyle bir durum yaşandığı için. Babacım, zengin amcamlar nerede? Onları göremedim. Rüzgar yaralandığı için zengin Rüzgar'ı hastaneye götürdü. Merak etmeyin. Sizleri bu şehre getirmek zorunda kaldığım için gerçekten çok üzgünüm. Ama şehrimiz büyük bir tehlike altındaydı. Mecburduk buraya gelmeye. Lütfen beni affedin. Şehrimizde şu anda o yaratıkla savaşabiliriz. Hiç kimse kalmadığı için o yaratıkla rahat rahat savaşacağız. Siz şimdilik bu şehirde takılın, tamam mı? Bu şehirde kalacak bir yeriniz yok biliyorum. Ama hiç merak etmeyin. Ben onu da çözdüm. Benim eski arkadaşım Hırsız ve Çılgın'ın bu şehirde bir malikanesi var. İşte buradan bakınca gözüküyor şu iki katlı büyük apartman. Hepiniz oraya sığabilirsiniz, orada kalabilirsiniz. Hırsız arkadaşım zaten izin verdi.
Evet evet, hiçbir sorun yok. Buradaki herkesi oraya götüreceğim ben şimdi. Orada kalacağız. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Oraya sığarız biz. Şehir şu anda tehlike altında. O korkunç yaratıktan kurtulana kadar en azından bu malikane bizim işimizi görür.
Arkadaşlar, ben şimdi yanıma birkaç tane koruma ve birkaç tane polis alıp şehre gideceğim. O yaratık şu anda şehirde hala. Yaratıkla şehirde savaşacağız. Onu yok etmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Merak etmeyin. Onu yok ettikten sonra tekrardan şehre geri dönebileceğiz. Tekrardan eski düzeninize kavuşacaksınız yani. Ama yaratığı yok edene kadar bu şehirde idare edin lütfen. Hiç merak etmeyin. Bu şehirde bulunduğunuz sürece sizin tüm yemek masraflarınızı, tüm giysi masraflarınızı, temizlik masraflarınızı, her şeyinizi ben karşılayacağım. Kendi cebimden ödeyeceğim. Size bu sıkıntıyı yaşattığım için, şehrimden ayrılmak zorunda kaldığınız için özür dilerim. Fakir, özür dilemene gerek yok. Böyle şeyler olabilir. Yani şehre tehlikeli birisi geldi ve bunlar olağan şeyler yani. Her zaman olabilir. Sen iyi bir başkansın fakir. Belediye başkanı olarak her zaman görevini yapıyorsun fakir. Her zaman arkandayız.
Aynen öyle fakir. Her zaman arkandayız. Şimdi git ve elinden gelenin en iyisini yap. O yaratığı yok ettikten sonra tekrardan şehre geri döneriz. Biz şimdilik malikanede kalırız. Sen hiç merak etme başkanım. Biz her zaman seni destekleyeceğiz.
Çok teşekkür ederim. Destekleriniz beni mutlu ediyor. Şehrin belediye başkanı olarak karım Miray'ın da yanında sizlere söz veriyorum. Minecraft parodileri şehrini o yaratıktan kurtaracağım ve tekrardan eski düzenimize kavuşacağız.
Haydi bakalım dostlarım. Ben şimdi gidiyorum. Kerem komiser ve diğer polisler, siz de benimle gelin. Bana orada şehirde yardım edeceksiniz. O yaratıktan kurtulacağız. Hırsız çılgın. Siz de bu insanları malikaneye doğru götürün. Şuraya götürün, tamam mı?
Tamam fakir. Senin burada gözün kalmasın dostum. Biz buradaki insanlarla ilgileniriz. Sen git ve şehrimizi kurtar.
Tamamdır. Zengin ve Rüzgar'la da ilgilenmeyi unutmayın. Barbie, Zengin'le Rüzgar şu anda hastanede. Rüzgar'ın durumu iyi, merak etme, iyileşecek. Tamam fakir, çok sağ ol. Her neyse, artık gidelim. Haydi Kerem komiser. Polisler gelin, takip edin beni.